Tevbe suresi 123. En yakınından başlayacaksın. Şimdi annen, baban kafir, kardeşin, ablan neyse bir evde oturuyorsun, kafirse terk edeceksin kardeşim. Ama cihat açacaksın. Bak yine Tevbe suresinin 23. ayetini açar olursanız orada da o ayeti görürsünüz. Ya da Mücadele suresinin 22.
Açacağız.
ayetinde müminler diyor, müminler ister akrabaları olsun, anneleri olsun, babaları olsun, kafirlere diyor mağfiret etmez.
Açalım Tevbe suresi, Mücadele suresi. <coughs> Tevbe suresi 123'e bir bakalım. Bunu hani anlattıydık ya şeyi. Affedersiniz. Tevbe suresi 23. ayet diyor. 23. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bunu bir yaklaşık bir hafta önce bu konuya aynı değindik. Bir daha şey ediyoruz. Ya eyyühellezine amenu la tettehizu âbâakum ve ihvânakum evliyâ in istahabbul kufra alel îmân ve men yetevellehum minkum fe ulâike humuz zalimun. Ey iman edenler! Yani ya eyyühellezine amenu la tettehizu âbâakum ve ihvânakum evliyâ in istahabbul kufra alel iman. Âbâakum ve evlâdakum ve ihvânakum. Diyor ey iman edenler, babalarınız, kardeşleriniz, bunlar eğer kafirseler onları her sırrınızı söylemeyin. Yani bu Müslümandır ya, bu yani bakın bir ailede oğlan Müslüman oluyor, işte abisi, babası diyelim ki Müslüman olmuyor. Ve Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem böyle, yani bir misal veriyorum şimdi. Diyor ki biz mesela inşallah pazartesi günü hicret edeceğiz, gideceğiz. Bu burada Allah subhanahu teala bu şu ayet-i keriminde diyor ki oturup yani onlarla bu şeyleri gösterme, bu yakınlığı gösterme. Çünkü onlar küffarlar, onlar gidip, onlar kafirler, daha iman etmemişler. Sen ona eğer İslam'ın, Müslümanların sırrını verirsen onlar engel olabilirler. Neden? Çünkü bir baba istemiyor oğlu gitsin. Bir kardeş istemiyor kardeşi gitsin.
Ne yapıyor? O zaman kalkıp hani şeylere söylüyor, böyle böyle olacak ve gelip mesela yakalıyorlar. Ve öyle şeyler çok oldu. Hicretten önce ve hicretten sonra da oldu. Hicret edenler, orada kalanların hani eşi, oğlu kalmış orada, ticareti var. Onlar o ticareti idare ediyorlar ya, onları yağmaladılar. Ellerinden her şeylerini aldılar. Yani burada Allah Subhanahu Teala dediğim gibi ayette diyor ki onlara her şeyinizi söylemeyin. O kadar yakın olup da içinizi açıp onlara demeyin işte. Çünkü bir İslam'ın sonuçta şeyidir. Yani yeni din İslam yeni başlıyor ve onlar sırdır. Ya. Ve delilim de nedir? وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. O zaman diyor zulmetmiş olursanız eğer onlara mesela diyorum onlara bütün sırlarınızı açıklarsanız veya Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ne yapacağını açıklarsanız. Ama bunlar işte orasını anlamıyorlar yani.